Yine Kristinhannah okurken göreceksiniz. Kafayı takmış bulunmaktayım. Kurtulamıyorum. Bitirene kadar da bırakmayacağım. Mucizeler Yağarken aldım. Çünkü artık kış gelsin istiyorum. Sonra Yaz Rüzgarı'nı aldım. Ve İlkbahar Rüyası'nı aldım. Çok üzgünüm bu konuda. Bülbül'ü istiyorum. Kendime doğum günü hediyesi almak istiyorum onu. Üç tane Kristinhannah kitabı aldım. Okuyacağım kitabı göstereceğim. Aslında okuduğum kitapları göstereceğim ve sonra şu gördüğünüz şu kahve köşesini birazcık sileceğiz. Şu an aslında kitabını okuyorum. Ve daha on dokuzuncu sayfadayım, bölümdeyim diyecektim. on dokuzuncu sayfadayım. Güzel gidiyor yani. Aslında çok biraz hareketli başladım. Max adında bir kızımız var ve ailesinden gizli, işte piercingli falan filan bir kız. Saçları boyalı falan. Ailesi de çok böyle mütevazi, tutucu bir aile ve onu ziyarete geliyorlar. Ve Max buna hazırlıksız yakalanıyor. Bu kitap ilk defanın karakterleri, erkek karakterini tarafını anlatıyor. Yani erkek karakterini ve onun tarafını anlatıyor. Onun diğer bir karakterimizi anlatıyor diyeyim kısaca. Kütüphaneye gittim, onu da şuraya eklerim. İki gün önce, üç gün oluyor, üç gün önce ve bir kaza geçirdim gerçekten. Kolumu fazla hareket ettiremiyorum ama Mucizeler Yağarken'i bitirdim. Şimdi bu akşam Şule ile İlkbahar Rüyası'na başlayacağız. Buna da başladım. İkisini bir arada götürmeye çalışacağım. Yani buna başlayınca bunu da okuyor olacağım. İkisini bir arada götürdüğümü göreceksiniz. Muhtemelen yine iki günlük bir maraton olacak. Muhtemelen ikisini bitirebilirim diye düşünüyorum. Şu üç gündür ne, ne yapıyorsam kendime sürekli zarar veriyorum. İstemeden. Neden bilmiyorum. Görünmez kazalar peşimi bırakmıyor. Evet, şu an saat çok mu geç hiçbir fikrim yok. Saate bakmadım çünkü kitap okuyordum. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum ama kitap okuyordum yani. O yüzden <laughs> çok bir şey bilmiyorum. Şu an yüz on ikinci, yüz on ikinci sayfadayım kitapta. Kitap aynı ilk kitap gibi yetişkin içerikli ve biraz saçma gidiyor. En azından ilk kitaptan biraz daha komik aslında. Çünkü ilk kitaptaki karakterimiz, kız karakterimiz illallah bir karakterdi. E, bu kitapta da o kitaptaki, ilk kitaptaki bir karakterin hayatı anlatılıyor. Bir barda Mackenzie adında kendisine Max, Max denilmesine hoşlanan bir kızla tanışıyor. Tanışmaları biraz garip çünkü kızın ailesi geliyor onu pat diye ziyarete ve e, ailesi çok muhafazakar bir aile. O anki erkek arkadaşını tanıştırırsa kesinlikle her şey berbat olur diye arkadaşın, erkek arkadaşını bardan kovuyor. Etrafına bakınıyor ve Kate'le göz göze geliyorlar ve Kate de diyor ki benim erkek arkadaşım olman lazım. E, yardımına ihtiyacım var. E, çocuk da diyor ki bir kere benimle randevuya çıkarsan tamam. Sonra anlaşıyorlar. Sonra anneleri, annesi ve babası Kate'i o kadar çok seviyor ki şükran yemeğine, şükran günü yemeğine çağırıyor. E, kız tam hayır diyecekken <laughs> çocuk kendi tutamadan evet diyor. İşte yirmi dört saat boyunca erkek arkadaşı olacak sözde ama kızımız aldatmayı çok seviyor herhalde. Yani Kate'in yanında başka, erkek arkadaşının yanında başka ki erkek arkadaşı çok ukala bir çocuk, hiç sevmedim. Çok serseri ve bir tuhaf bir tipi var. Sesim gidiyor. Sesim gidebilir her an. Bağıra bağıra Bilal Hancı'nın Sevda'nın Böylesini şarkısını söyledi. Ve geri de geliyor olabilir, gidiyor da olabilir. Tam çözemedim. E, kendimi kendi Instagram hikayelerimde acayip <laughs> derecede e, özgür bırakma durumum var. Ve bazen staj hocalarımın ve liseden hocamın, hocalarımın, hocamın Instagram kendi hesabımda, Instagram hesabımda ekli olduğunu <laughs> unutarak öyle hikayeler atıyorum ki yani böyle şarkı söyleyerek hikayeler atıyorum, bir şeyler anlatıyorum sürekli. Ama yeni bir özellik geldi. Hikayelerimi size alabilirler diye düşünüyorum. Kameramın şarjı bitiyor. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Kitap kaç sayfa bu arada? Kitap üç yüz küsür sayfa ve ben yüz elliye gelirsem yarım biter diye düşünüyorum. Ayrıca e, Şule'yle daha ilkbahar rüyasına başlıyor, rüyasına başlayamadım çünkü e, ben düzgün uyuyamıyorum. Dizim çok şiş ve ne sağ çevirebiliyorum, ne sol çevirebiliyorum, ne düz yatabiliyorum. Hiçbir şekilde. Sonra bir daha konuşamadık. Ben ne yazdım o sanırım görmedi. Görünce bana yazar. Başlarız diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne zaman başlarız ama başlayınca size haber veririm.
Ee, yani demek istediğim bu kadar şu an. Şu anlık böyle. Ee, başka demek istediğim bir şey sanırım yok. Evet. Evet, yine ben. Saat şu an tam tamına yirmi üç kırk üç ve bu da demek oluyor ki on ikide bu maratonu bitireceğiz. Çünkü artık gerçekten kaç gün olduğunu dahi sayamadım. Bölük pörçük bir maraton oldu. Çünkü sürekli ya bir yerimi kestim, ya düştüm, ya yirmilik dişim ısrarla çıkmaya çalıştı. Bilmiyorum ya midem ağrıdı. Yani hep böyle şeyler oldu. O yüzden <laughs> bu maraton kaç gün sürdü onu da bilmiyorum. Ama şimdi şöyle bir toparlama yap. <laughs> Annem de bana gülüyor. Şimdi şöyle bir toparlama yapacağız. Siz her ne kadar görmeseniz de ben Mucizeler Yağarken'i bitirdim. Konusu da şu. Joy adında bir karakterimiz var ve kız kardeşi eşini yani kocasıyla birlikte kocasıyla çıkıyor ve evlenme kararı alıyorlar. Yani kocası onu kız kardeşiyle aldatıyor. Bunu öğreniyor. Sonra evleneceklerini de öğreniyor. Sonrasında kendisi yılbaşı zamanı Hope adında bir yere bir bilet alıyor. Hiç bilmediği bir yere. Ve uçak kaza geçiriyor. Düşüyor. Ee, sonra böyle bilmedik bir yerde duruyor. Sonra bir tane otel işleten aslında eskiden ama artık oteli kapatmayı düşünen bir adamla oğlu Bob'a, Daniel ve Bob'tu galiba, Bobby. Onlarla tanışıyor. Sonrasında araları çok iyi oluyor ve gerçekten hayalini kurduğu aile sıcaklığını hissediyor ikisinde. Tam onlara alışmışken gözünü hastanede açıyor ve yanında kız kardeşini görüyor ve hepsi rüya mıydı değil miydi onu çözmeye çalışıyor. Kristin Hannah'ın okuduğum ve sevmediğim ilk kitabı bu. Umarım son kitabı da bu olur.
Konuyu anlamadım, bağdaştıramadım, fantastik olmaya, yani fantastik tarafını konuşturmaya çalışmış ama ı-ı, hoşuma gitmedi yani. Sonra şu an aslında kitabını bitirmek üzereyim. Gerçekten çok az kaldı ve bunu bitireceğim gidip. Bu kitapta genel olarak Mackenzie'den bahsetmiştim ve e, Cade'in sahte sevgililikten doğan aşkını anlatıyor. Aşk, aşk. Aşk da denemez aslında. Yani kız sürekli ağlayıp kaçıyor ve çocuk bunu yakalamaya çalışıyor. Ve çok saçma. Ya seviyorsundur ya sevmiyorsundur, bir karar ver kızım. Yani bu bana şey, hani bu sahte sevgililik olayı da sevdiğim tüm erkeklerinin birazcık daha yetişkin <laughs> içerikli hali gibi bir şey. Pek bayıla bayıla okuduğum söylenemez. Ve şu an Şule ile bunu okuyoruz. İlkbahar Rüyası'na başladık. Hatta yüz, yüz beşinci sayfadayım. Kitabımız Angel adında bir yıldızımızın kalp nakli olmasıyla başlıyor. Yani kalp nakli olması gerekiyor, yoksa ölecek. Ee, ama en iyi doktor da Seattle'da var. Seattle'dan da on yedi yaşında kaçıyor bu karakterimiz Angel. Ve Seattle'a geri dönmek istemiyor çünkü orada çok anısı var ama mecbur, en iyi doktor orada. En iyi doktor da, yani tanıştığı doktor da Madeline, Madeline. Onun ilk aşkı ve terk edip gittiği kız. Bir yandan da Madeline var. E, Madeline e, kızını tek başına büyütmeye çalışan yalnız bir anne. Kızı aynı evden çok uzaktaki kıza benziyor. İtici bir kız, gıcık bir kız, ergen bir kız. Sinir bozucu. Kesinlikle sinir bozucu. Çok sinir bozucu bir kız, sinir bozucu bir kız, sinir bozucu bir kız. Ve kız sürekli babam kim, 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 kim babam, babam kim, babam kim diye sorup duruyor. Kadın söylemiyor. Böyle kavga ediyorlar. Diğer yandan Francis var ve Francis de e, bir dini bütün bir adam. Bu Angel ve Madeline hastanede karşılaşıyorlar on yedi yıl sonra. Benim iki tane teorim vardı. Anında tuttu. Şule'nin teorisi vardı. Anında tuttu. Ki kitabı zaten hani ilk yüz sayfada çözüyorsunuz ne olduğunu. Kristinhannah genelde kitaplarında böyle sayfalar ilerledikçe çözülebilen kitaplar yazıyordu aslında. Bu kitabı yüz sayfada çözebilirsiniz. Aslında bitince yeniden geleceğim, konuşacağım ve bu maratonu artık sonlandıracağım. Şu, şu kadar kalmış. Tamam, on iki birazcık geçecek ama sonuçta bitireceğim. Ve size kitabı tamamen anlatacağım. Yani tamamen anlatacağım değil mi? Spoilersız anlatacağım ve düşüncelerimi söyleyeceğim. Şu an çok eğlenmiyorum. Bence iki buçuk puandan fazla bir puan değil. Aynı şekilde Mucizeler Yağarken'de de pek eğlenmedim. İlkbahar Rüyası'nı da çözdüm. <laughs> Gerçekten bu ay aslında bitirdikten sonra kaç kitap okumuş olacağım biliyor musunuz? Şu an hemen söylüyorum size. Aslında benim yedinci kitabım ve İlkbahar Rüyası da sekiz. Bu ay gerçekten güzel gidiyorum. Ve bugün ayın on dokuzu, yani daha zamanım var. Şöyle bir on olsa çok mutlu olacağım. Gerçekten on rakamını görmeye ihtiyacım var. Çünkü Ocak'ta çok güzel okumuştum ve Ocak'tan bu yana hiçbir şey okuyamıyorum öyle güzel. dört, beş, dört, altı. Bitti ve gerçekten sonunda hiç beklemediğim bir şey oldu. Yani e, aslında tahmin edebiliyordum ama bu kadar e, dram olarak karşıma çıkacağını tahmin etmiyordum. iki puan demiştim. iki, iki buçuk. Bence üç puan. Sonu için üç puan veriyorum. Yine benim sevdiğim bir dram oldu sonunda. Ve sonunu yazar iyi bağlamış. Son kitabını da yakın zamanda okuyup seriye bir veda edebilirim. üç puan, evet üç puan. Max karakterinin neden o kadar çok duvarları olduğunu anlamış olduk. Kate de gerçekten tebrik ediyorum yani. Güzel savaştı. Güzeldi. Güzel bitti. Güzel bitirmiş. Saçmalamadan <laughs> bitirmiş en azından. E, bu şekilde dediğim gibi son için üç puan. iki buçuk, iki, iki buçuk demiştim. üç olsun. Şimdi İlkbahar Rüyası'na devam edeceğim ama onu bu maratonda devam etmeyeceğim. Çünkü gerçekten maraton bir elli dakika falan olur. Bir gününüzü falan da alabilir. O yüzden bu maratonu iki kitapla bitiriyorum. Mucizeler Yağarken ve Aslında kitabıyla. Dediğim gibi böyle çok sevdiğim, harika, kesinlikle okuyun dediğim kitaplar okumadım ama söz verdiğim gibi artık her okuduğum kitabın maratonunu yapacağım ve böylelikle her okuduğum kitapla ilgili ne düşündüğümü daha detaylıca anlatmış olacağım. Benim maratonum bu kadardı, bitmiş oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.